Dünyada ve ülkemizde hızla gelişen teknolojiyle beraber merak edilen konulardan biri de hiç şüphesiz yapay zeka teknolojisi olmuştur. Yapay zekanın insan zekasını taklit edebilmesi ve tek bir sistemle birden fazla insanın yapabileceği görevleri yerine getirebilme özelliği sebebiyle kimilerine göre işsizliğe sebep olabileceği düşünülürken, kimileri ise özellikle endüstrileşme adına büyük bir fırsat olduğunu savunmaktadır. Yapay zeka teknolojileri, günümüzde insan hayatının her alanında olduğu gibi sağlık sektöründe de devrim niteliğinde yenilik ve gelişmelere sebep olmaktadır. Bu yenilik ve gelişmeleri iyi izleyip doğru analiz edebilen gelişmiş dünya ülkelerinin, sağlık hizmetlerine de doğru entegre edebilmeleri son derece önemli bir meseledir. Tıbbi yapay zeka teknolojilerinde kullanılan algoritmalar genel olarak kliniksel teşhis işlemlerini gerçekleştirebilecek ve tedavi önerilerinde bulunabilecek yapay zeka sistemlerinin oluşturulmasına göre şekillendirilmiştir. Bu sistemler hastanın durumu, hastalığının seviyesi, tedavi hizmetlerinin şekil, zaman veya sıklık durumu gibi önemli parametreleri daha iyi analiz edebilme ve hastaların alacağı sağlık hizmetlerini her hastanın kendi yaşam tarzı, genetik yapısı gibi önemli detaylara göre özelleştirebilmesini sağlayabilmektedir. Ayrıca kanser hastalıklarının erken teşhisi, herhangi bir teşhis durumunda hastanın tüm sağlık parametreleri detaylı şekilde incelendikten sonra kişiye uygun kanser tedavisinin hangisi olacağına karar verme, kişiye özel olarak tedavi programı çıkarmak gibi son derece hayati öneme sahip konularda uzmanların başvurduğu en önemli yardımcıları olma noktasındadır. Yapılacak olan cerrahi operasyonlardan önce hasta bireylerden alınacak olan verilerin doğru analiz edilebilmesi, operasyon anında oluşabilecek komplikasyonlara zamanında ve doğru yöntemlerle müdahale edilebilmesi, operasyonlar sonrasında yine hasta verilerine göre tedavi süreçlerinin takip edilmesi gibi çok önemli konularda yapay zekaya sahip robotik cerrahi sistemlerin kullanıldığı hastaneler yaygın olmamakla birlikte şu anda bile mevcuttur. Gerçekleştirilen araştırmalara göre, yapay zeka destekli operasyonlarda komplikasyonlar beş kat azalıyor ve hastanede yatma süresi yüzde yirmi bir oranında kısalıyor. Yapılan bazı araştırmalara göre sağlık sektöründeki yapay zeka pazarı iki bin yirmi bir yılında yaklaşık olarak altı virgül beş milyar dolar civarında olmuştur. Sağlık sektöründeki yöneticilerin de yaklaşık olarak yüzde kırkı makine öğrenimi ve derin analizler yapabilen sistemler üzerine yatırım yapmayı planlamakta ve alınan sonuçlara göre bu rakamlar ilerleyen yıllarda daha da artacaktır. Halen gelişmekte olan bu yöntemlerin gerçek klinik ortamlarda tamamen uygulanmaya başlanması için daha ileri klinik denemelere ihtiyaç olduğu gibi, konu hakkındaki gelişmelerin iç açıcı olduğu gün gibi ortadadır.